Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne açıyoruz? Stitch labubularından açıyoruz.
City.
Hem de altı tane birbirinden farklı ve içinde gizemli labubu var. Bir önceki videolarda görmüş olduğunuz gibi biz normal labubunun iki tane gizemli olanını bulduk.
Evet.
Ben diyorum ki burada gizemli yok.
Ben var diyorum.
Ben yok diyorum. O zaman şimdiden labubuları bölüştürmeden önce görüyorum. Like atıp kanala abone olup yorum kısmını ben de izliyorum yazan kişilerden seçerek iki tane, üç tane, beş tane, on tane labubu hediye ediyoruz.
Abone.
O zaman yorum kısmına ben de istiyorum yazıp like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi geçelim. Şimdi kutulumu ilk önce dur şöyle açalım arkadaşlar, önce gösterelim bizden önce.
Var.
Şöyle yanlardan da açalım. Stitch lavabolarında gördüğünüz gibi kapaklarında Stitch amblemleri var. Şimdi bunu güzelce... Şimdi arkadaşlar hani bu kutuyu istediğim her şeyde kullanabilirim. Bu kutuyu herhangi bir saklama kutusu olarak da kullanabilirim. O yüzden kutuyu çırpmayalım. Hiç de zarar vermeyelim. Ben şöyle tane tane, şöyle sana bir, bana bir, bana bir kurye. Buyurun. Sana iki, bana iki, sana üç ve bana üç.
Dur şurada. Şurada.
O zaman bu kutuyu
Servis.
şimdi ilk önce gözüme çarpan ve sanırım senin bana sorduğun arkadaşlar.
Bu dizi şarkı
Bu Miniso'da da satılıyor galiba. Miniso amblemi koymuşlar. Bir de Disney'in amblemi var. Çünkü niye? Stitch bir Disney karakteri olduğu için karakteri kullanmak için Disney'den izin almaları gerekiyorlar diye düşünüyorum. Ama bir dakika, evet Miniso'da bak yedi farklı çeşit olduğu söyleniyor ve yedi çeşit de şöyle büyük şeklinde görebilirsiniz. Bizim amacımız bunu bulmak ama bunların içinde gizemli yok.
var. Var.
Bence yok. Stitch kutusu da şöyle detaylı bir şekilde göstereyim. Yani dışarıdan almak isterseniz hani hangi modelinden, kutunun orijinalinden bilmeniz iyi olur. Yanlış bir model almayın. O zaman bu sefer ilk önce ben açayım.
Hayvan.
Taş kağıt makas. üç, iki, bir.
Ama bir dakika.
Taş kağıt makas. Tamam sen aç hadi.
Hayır.
Ya ama Stitch'i de parçalamak istemiyordum.
Hayır.
Şimdi bunu buraya bırakıyoruz. Kutuyu parçalıyoruz.
Oyun gibi.
Böyle bak küçük küçük yap. Minik minik yap.
Ben bunu bulmaya çalışıyorum.
Avazım çıktığı kadar bağıracağım şimdi. Yeter!
Bir ses geldi, duydun mu? <laughs> Keşke şey olsaydı ya, bu kağıt öğütücü makineler oluyor. İnce ince, yani şu kadar ince ince yapıyorlar. Keşke şu an o olsaydı. Bir sonraki videoya getireceğim. Gidip kendim kağıt öğütme makinesi alacağım. Bu evin her yerinde o kutuları öğüteceğim. O zaman hadi çok vakit kaybetmeyelim. Ya bana gizemli çıksın. Gizem çıkarsa benim olsun. Bakayım gizemlerin rengi ne mi? Gerçi mor.
Gizemli çıkarsa benim.
Ne? Ay.
Benim. Sponsor benim, gizemli de benim.
Yapacak bir şey yok, hadi aç.
Lütfen güzel çıksın.
Mavi galiba. Ya mavi ya yeşil mi? Yeşil. Yeşil.
Hayır.
Yansımasından gördüm.
Aa!
Sende hangisi vardı? Sende bu vardı. Pineapple vardı.
Aa!
Arkadaşlar bir adet çilekli mi strawberry? Nerede yazıyor? Yok, bu pizzalı.
Ee, ne?
Crispy pizza. Aynen crispy pizza. Bu pizza mı? Ben bunu çilek gibi gördüm nedense. Bir bakalım şöyle çevriliyor mu?
Uy.
Yok, çevrilmiyor. Cırt cırtlı mı? Değil arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bu direkt böyle bağcığıyla çıkıyor. İsterseniz buradan kilidi var. Bu demiri buradan çıkartabiliyorsunuz. Ama ben çıkartmayayım. Parmağım büyük olduğu için takmak zor oluyor. Yani böyle sana bir adet crispy pizzalı Stitch labubu çıktı. Şimdi bunu bu sefer parçalamayacağım.
Sıra sen.
Tamam mı? Sakince açacağım. Belki bir tane kutu bizim için lazım olur.
Ben sakince yapmak istiyorum kulaklığı.
O zaman şu an çıkan rengi, çıkan Stitch labubusunu bilen kişiye o Stitch labubusunu gönderiyorum.
Bir gizemli çıkarsa. <laughs>
Senin değil. Güzel çıkarsa senin değil bu arada.
Şimdi bak kutuyu hiç yırtmadım. Sadece bantı söktüm. Hatta bant izi bile kalmadı. Arka tarafında da kalmadı.
Lütfen abi güzel.
Sese bak.
Hey, sen gelsin.
Ben gördüm ne olduğunu. Ben ne olduğunu gördüm.
Zaten yap.
Az önce biz o pizzayı ne sanmıştık? Neye benziyordu?
Zaten. Çile. Evet var.
Strawberry çıktı.
Ay, süper. Alo, Bobiti, Bobiti.
Çok garip ya şekilleri. Strawberry'e de benziyor ama strawberry değil. Strawberry'nin gözü açık. Evet, bu Milk Tea Desire. Desire. Yani bubble tea içen ama bubble'ları hiç belli olmayan bir Stitch labubusu.
Evet.
Şöyle. Ama çok güzel uyuyor. Uyuyacağınız zaman dibinizde olup sarılıp uyuyabileceğiniz bir Stitch labubusu.
Sıra bende. Ama parçalamayacağım sen gibi.
Bunu arka tarafta ben açayım.
Hayır.
Hayır.
Ben açayım.
Hayır.
Hayır, ben açacağım bunu.
Hayır. Ah, kutuyu yırtma.
Bu benim kısmetim, bu benim şansım.
Tamam. Burada ne çıkarsa senin.
Tamam.
Şu kutuyu yırt.
Ama ben, bak ben açayım. Şöyle de dırırırı.
Ah, yırttım.
Hayır.
Şimdi onu oraya bırak. Ortaya bırak. Sıra bunda. Hayır. Sıra bunda.
Hayır. Yapmayın.
Aa, çok mantıklı. Sadece arkayı değil yanlara falan da at. Yanlara falan da fırlat. Oo bak bak.
Ama büyük atalım. Anneme büyük atalım.
Sağ ol. <laughs>
Kağıt savaşı.
Bu arada hayatta hayatta toplamam bu arada.
Bu ev, bu salonu size toplatacağım. Bu salonu size toplatacağım. Siz toplayacaksınız.
Yay. Hayır.
Ama açılım onun hakkı.
Hayır.
Yine mi?
Evet.
Ya!
Aa hayır.
İnanamıyorum.
Çilekli bu sefer. Çilek, bu çileklidir artık ya.
Aa, bu çile...
Bakayım.
Yok çilekli değil ya. Yine aynı ya.
Aa, ikiz oldular, ikiz.
Yok, yeşil bir tane var.
Crispy Pizza kartı da var elimde.
E,
Ah.
evet, diğerlerinde kaç çıkmadı zannedersem.
Galiba. Bilmiyoruz ki biz atıyoruz.
Adacığım, evet, senin tahmin ettiğin gibi ikiz olsun onlar.
Asla toplamam.
Asla.
Şu an ekrana geldi görüyorsunuz. Asla toplamam. Biz açarsak senin olur, sen açarsan bizim olur.
Tamam, fark etmez.
Tamam biz açalım. Sen gözükmüyorsun ver biz açalım. Tamam ver biz açak. Taş kağıt makas.
Gizemli, gizemli karakter.
O gizemli mi? O zaman ben hızlıdan giriyorum.
Hey, benim sana tanesini almışsın.
Ben gizemli çıkmayacağını bildiğim için artık çok rahat açıyorum bu arada.
Ne?
Evet, aç, aç, gizemli yapacağım.
Açıyorum dur. Ondan çıktı.
Ciddi mi diyorsun?
Evet.
Bir ikiziniz daha var. Buyurunuz. Hayırlı olsun. üç yüz olursa. <laughs>
Sıkıldım. Üç tane oldu. Hala başka bir şey çıkmadı. Başka bir renk çıkmadı.
Oo. Ay.
Hayırlı olsun. üç yüz dedik.
Ondan da pembe çıkacak. Alayım. Alayım, açma. Açma ver. Dağıtırım yoksa. <laughs> Arkadaşlar.
Çok güzel.
Kanala abone olun. Şu üç tane birbirinden aynı olan Stitch labubularını birini verelim. En azından sen de şey yapmış olursun, hani her şeyden ikişer tane. Bunu veriyoruz. Şimdi pembe çıkarsa da zaten pembeden de veriyoruz. Senin demene göre bunda gizemli var.
Öyle hissetmiştim ama şu an
Evet.
<laughs>
üç, yeşilden üç yüz, pembeden ikiz. O yüzden
Pembeden üç yüz demek istedim herhalde.
o açılımdan sonra
Ne bak.
Hani ben az önce size bir tane yeşil veriyoruz demiştim ya. İki tane yeşil vereceğiz.
inanamıyorum.
Ne? Açıyorum.
Hatta yok ya. Üç tane yeşil, bir tane pembe veriyoruz. Zaten birer tane de var bizde. E, üç yeşili ben ne yapayım?
Ama ben de kullanıyorum çantalarımı.
Tamam arkadaşlar. iki tane yeşil, bir tane pembeyi veriyoruz arkadaşlar. Yani ben anlamadım. Bir tane bile farklı bir şey çıkmadı.
İşte o yüzden böyle altılı paket almak istemiyorum. Çünkü hep aynısı çıkıyor. Farklı farklı tane tane aldığın zaman alternatifin şansın çoğalıyor.
İşte bu yüzden altı tane almayalım diyorum. Yani bak altı tane aldık, hepsi aynı çıktı. Yani o yüzden tekli tekli almamız gayet daha iyi olur.
Beni niye tekrar ediyorsun?
<laughs> Senin bütün konuşmanı kesiyorum orada.
<laughs>
Şu an moralim bozuldu ya. En azından hani bir tane farklı çıksaydı.
Anne, anne.
Efendim, efendim.
Şey bir dahakine videoda P K X videosu çekelim.
Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Moralim çok bozuk. İki tane gizemli labubu açtıktan sonra iki çeşit kolalı, iki çeşit Stitch karakteri açmak beni çok yani mutlu etmedi.
Ee,
O yüzden kanala abone olup like atıp abone olmayı unutmayın.
yarın.
Yorum kısmına da ben de istiyorum yazan insanlara, arkadaşlarımıza iki tane yeşil bir tane pembe Stitch labubu hediye edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.